Hoş geldin.
Hoş bulduk. Oturun lütfen. Rahatsız olmayın.
Kaç yıl oldu görüşmeyeli? Nasılsın?
İyiyim Sevgi Hanım. Siz nasılsınız?
Yaptığım şu yanlıştan bir an önce dönebilirsem çok daha iyi olacağım. Emin ol buna.
İsmail bahsetti biraz telefonda ama ben bir de sizden dinlemek istedim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Kısa bir süre önce bağışlama sözleşmesiyle tüm mal varlığımı oğluma devrettim. Ama bunun ne kadar yanlış bir şey olduğunu yeni farkına vardım. Şimdi bu sözleşmeyi acilen feshetmek, verdiğim her şeyi ama her şeyi eksiksiz geri almak istiyorum. Bu mümkün mü?
Öncelikle devir yapılan tarihe bakmam lazım. Eğer hukukun bize tanıdığı süre içerisindeysek bu gayet mümkün.
Gerçekten mi?
Evet. İsterseniz gereken hukuki işlemleri hemen başlatabilirim. Bir an önce yol almış oluruz. Ne dersiniz?
Ay çok iyi olur, çok sevinirim Vedat'cığım.
Ama önce sizden bir vekaletname almam lazım. Bu arada üzerime vazife değil tabii ama neden böyle bir değişikliğe gidiyoruz?
Sahip olduğum tüm servet onu hak eden birinin olmalı. Temiz kalpli birinin. Torunumun. Bunu en çok o hak ediyor.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.